Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Eğer babanızla aranızda sıkıntı varsa bu sıkıntının ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlem anlatıyorum sizlere. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Buraya kendi bilgilerinizi, buraya babanızın bilgilerini yazıyorsunuz. Pardon, buraya babanızla ilgili sorun için yani ikinizin bilgilerini yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte sonuç alıyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese bu ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyorum. Ve üzerinizde bir muska ne varsa bunlar neyden kaynaklandığını size anlatıyorum kardeşlerim. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hepinize ücretsiz yıldızlama bakımı yapıp sorun problemlerin çözümünü sağlayacağız.